Merhaba arkadaşlar, bugün size bugün aldığımız balıkları göstereceğim. İsimleri söyleyeyim. Turuncu olanın ismi Elif, diğerinin ismi de Melisa. Çakıl taşları serptik. Babam nefes motorda koydu. Böyle fanusun içine aldık. Akvaryumun içine aldık. Ben fanus da istedim. Annem de öyle istedi ama babam akvaryum istedi. Böyle burası açılabiliyor ama su dışarıya çıkmasın diye açmayalım. Böyle su.
Ne dışarı çıkmasın? Su dışarı çıkmaz oradan.
İşte böyle burası
Oradan besleme yapılıyor.
açılıyor. Buradan besleme yapılıyor. Böyle delikleri var.
Evet.
İki tane balık aldık.
Evet.
Böyle kare şeklinde,
Kare değil, dikdörtgen.
dikdörtgen şeklinde falan akvaryum.
Akvaryum.
Böyle kapağı beyaz.
Hayvan sevgisini herkese tavsiye ediyoruz, değil mi?
Evet.
Hayvanları sevmek güzeldir.
Evet ve balıklarınıza günde iki defa iki tane yem vermelisiniz.
Evet, yem olarak, tane olarak iki tane vermek lazım.
Evet ve böyle ufalamamız gerekiyor.
Ufalayıp vermek lazım, aynen. Hayvan sevgisini ve doğa sevgisini herkese aşılamak gerekiyor, değil mi?
Evet.
Hayvanları ve doğayı seven insanları da sever.
Evet.
Benim kızım da hayvanları seviyor. Hem kuşu var hem balığı oldu.
Evet. Ku- kuşumun diye sekiz tane vardı. Bir tane kaldı elimizde. Diğerleri koronavirüs kaptı. Önce gripler, sonra koronavirüs kaptı.
Aynen öyle. Onları götürmek zorunda kaldık. Bir tane kaldı.
Hı hı. Diğeri de ayrı kafesteydi. İki tanesini verdik. Bir tanesini verdik.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.